Terazi, iki bin yirmi bir yılı Terazi burcu için çok daha dengeli bir yıl olacağa benziyor. Fakat bu bazı şeyleri hafife almanın gerektiği anlamına gelmiyor. Eğer çevrenizdeki insanlara karşı aşırı ilgisiz davranırsanız itici olduğunuzu düşünebilirler. Fakat bilmelisiniz ki burç, iki bin yirmi bir yılı Terazi burcu için küçük büyük birçok başarı hazırladı ve bu geçmiş yıllara karşılık fazlasıyla hak edilen bir mükafat. İlkbahar mevsiminden itibaren kendinizi hem fiziksel, hem zihinsel anlamda son derece harika hissedeceksiniz. Burç, spora başlamanın tam da sırası olduğunu söylüyor. Yapabilecek gibi hissetmezseniz kısa mesafe koşma veya esneme hareketleri gibi daha basit şeyler deneyebilirsiniz. Sizin muhtemel, muhtemelen her alanda daha yaratıcı olmanızı sağlayacak olan enerjiyi hissedeceksiniz. Yaz aylarında Terazi burcundan olanlar yaptıkları işlerde kendilerini başarılı hissedecek, işte sırf bu yüzden dünyaya hitap edebilecek fikirlerini gerçekleştirmelerini öneriyoruz. Ancak hayatın sadece işten ibaret olduğunu sanmayın, eşinizle veya dostunuzla eğlenceli bir geziye çıkmayı deneyin. Başlarda aşırıya kaçılan ciddiyetsizlikten bahsettik, buna iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısında dikkat edin. Bunun yüzünden kişisel gelişimizle alakalı birçok fırsatı kaçırabilirsiniz. Sizi tam anlamıyla iyileştirecek birileri hayatınıza girebilir, fakat bunu onlara hissettirmezseniz kısa sürede elinizden kayıp gidebilirler. Öncelikle bu sene Terazi burcu için ders çalışmak önem arz etmektedir. Burç, Kova burcundaki Satürn'ün etkisi sayesinde, bilgi almaya mükemmel bir şekilde ayarlanmış gibi olacağınızı gösteriyor. Bir alana uzun süredir ilgi duyuyorsanız neden bunun kursuna yazılmıyorsunuz, ya da neden en azından kütüphanenizi bir kitapla süslemiyorsunuz? Bu yol ileride sizi mutluluğa kavuşturacak olan yol. Bu yılın sonunda mükemmel bir yaratıcılık hissedeceksiniz ve bu belki de sanata ilgi duyacağınız anlamına geliyordur. Bu ister çizim, ister müzik, ister aşçılık, ister el işi olsun kendinizi kesinlikle kaptırabilirsiniz. Ancak sakın ziyaret etmenizi ve desteğinizi bekleyen ailenizi unutmayın. Belki de onlarla gelecek sene tatile gitmeyi düşünebilirsiniz.